Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de eğitim türlerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Eğitim Yönetimi ana modülüne, bu modülden de Eğitim Türleri Kütüphanesi'ne tıklayalım. Eğitim türü listeleme ekranı karşımıza geldi. Yeni bir eğitim türü eklemek için ekranda yer alan Ekle butonuna tıklayalım. Eğitim türü ekleme ekranındayız. Bu ekranda eğitim kategorisi ve ad alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. O zaman ilk olarak eğitim kategorisini ekleyelim. İsterseniz entegrasyon kodu ve kod alanlarını da doldurabilirsiniz. Fakat ben şu an herhangi bir şey yazmayacağım. Eğitimimizin adını girelim. Aktif mi yanındaki kutucuğu doldurarak eğitimimizin aktif olduğu bilgisini de verelim. Kalan alanları da sizler kendi istek ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda doldurabilirsiniz. Kaydet butonuna basıyorum. Sistemden de yeni bir kayıt eklediğimizin bilgisini aldık. Şimdi bu eğitim türünü detay, eğitim konu başlıkları, eğitim soruları, sunum, belgeler ve görevler sekmelerini doldurarak düzenleyelim. Şu anda eğitim türü düzenleme ekranının altındaki detay sekmesinin içindeyiz. Bu ekranda az önce eğitim eklemesi yaparken girdiğimiz bilgilerin yanı sıra şu anda eğitim sunumu ve sunumu sil alanları eklenmiştir. İlgili eğitiminize dair bir sunum eklemek isterseniz eğitim sunumu alanında yer alan dosya seç butonuna tıklayarak sunum eklemesi yapabilirsiniz. İsterseniz bir sunum sekmesine geçelim. Şu anda eğitim sunumunun yüklü olmadığı bilgisini söylüyor bize ve eğitim sunumu yükleyecekken dikkat etmemiz gereken noktalar da bu alanda belirtilmiş. O zaman bunları göz önünde bulundurarak tekrardan detay sekmesine dönelim. Eğitim sunumu alanından dosya seç butonuna tıklayalım ve ilgili sunumumuzu seçip ekleyelim. Kaydet butonuna tıklayalım. İşlem başarılı, kayıt güncellendi bilgisini de sistemden aldık. Eğitim sunumu alanının altında da sunum dosyası yüklenmiştir. Değiştirmek için tekrar dosya yükleyin yazısını görüyoruz. O zaman şimdi sunum sekmesine baktığımızda eklemesini yaptığımız sunumun geldiğini fark ediyoruz. Detay sekmesinde başka bir düzenleme yapmamıza gerek olmadığı için şimdi de eğitim konu başlıkları sekmesine geçelim. İlgili eğitimimize ait eğitim konu başlıklarını eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Eğitim içeriği ekleme ekranında eğitim içerik tipi, içerik adı ve sıra alanları zorunludur. Eğitim içerik tipini seçelim. Genel konular, sağlık konuları, teknik konular. Ben şu an genel konuları seçiyorum. Eğitim içeriğinin kodunu ekleyelim ve içerik adını yazalım. Sırasını giriyorum. Bu eğitim içeriği için kaç dakikalık bir süre ayrılması gerektiğini de bu alandan belirtelim. Aktif olduğu bilgisini de verdikten sonra kaydet butonuna tıklayalım. Böylece bir eğitim konu başlığı eklemesi yapmış olduk. İsterseniz bir tane daha ekleyelim. Eğitim içerik tipini seçelim. Bu kez de teknik konuları seçiyorum. Kodunu yazalım. İçeriğin adı, Sırasını belirtelim. Yine bu eğitim içeriği içinde kaç dakikalık süre ayrıldığını bu alana yazarak ve aktif mi yanındaki kutucuğu doldurup kaydet butonuna basalım. Böylece eğitim konu başlıkları sekmesinin altında 2 adet konu eklemesi yapmış olduk. Bu eklemeleri yaptıktan sonra ilgili konu başlıkları üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Bunun için ekranda yer alan düzenle butonunu kullanalım. Örneğin bir açıklama metni girelim. Kaydedelim. Ve kaydımız güncellendi. Eğitim konu başlıklarını tamamladığımıza göre artık eğitim soruları sekmesine geçebiliriz. Eğitimin tamamlanmasının ardından bu eğitimi alan kişiler eğitim sonunda bir sınava tabi tutulurlar. Şimdi de eğitim soruları sekmesinin altından bu sınava ait soruların eklemesini yapacağız. Soru eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Eğitim soruları ekleme ekranında eğitim içeriği, soru ve cevap şıkkı alanları zorunludur. Eğitim içeriğini seçelim. Eğitim sorusunu yazalım. Sorumuzu yazdıktan sonra doğru cevap şıkkını belirtelim. Eklediğimiz sorunun aktif olduğunu söyleyelim ve eğer bu soru için bir görsel gerekliyse onu da soru resmi alanında yer alan dosya seçe tıklayarak ekleyebiliriz. Örneğin benim bu soru için bir görsel kullanmam gerekiyor. Bu sebeple dosya seç butonuna tıklıyorum. İlgili görselimi seçiyorum ve açıyorum. Gerekli olan tüm alanları doldurduk sanırım. Kaydet butonuna basalım. Bir eğitim sorusu eklemesini yaptık. Şimdi düzenle butonuyla bu sorunun içine girelim. Eğitim soruları düzenleme ekranının detay sekmesi altındayız. Detay sekmesinde az önce girdiğimiz bilgileri görmekteyiz. Bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Fakat ben şu anda herhangi bir değişiklik yapmayacağım için eğitim soru şıkları sekmesine geçiyorum. Bu sekmeden de yazdığımız sorunun cevap şıklarının eklemesini yapacağız. Soru şıkkı eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Seçenek metnini girelim. Bu seçenek metni hangi şıka aitse onu bu alandan belirtelim. Cevap şıkkı için herhangi bir resim eklemesi yapmaya gerek görmüyorum. Bu sebeple kaydet butonuna basalım. Sorumuzun ilk cevap şıkkının eklemesini yaptık. Diğer şıkları da ekleyerek işlemimize devam edelim. Ekleme butonu artıya tıklayalım. Bu kez de B şıkkı için seçenek metnini girelim. Kaydet butonuna basalım. Yeni bir şık ekleyelim. Seçenek metni, seçenek şıkkı ve kaydedelim. Son olarak D şıkkını da ekleyelim.
Seçenek metnini yazıyorum ve kaydedelim. Böylece ilgili eğitim sorumuza ait bütün cevap şıklarına girdik. Diğer eğitim sorularını da sizler de aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Sunum eklemesini yapmıştık. Şimdi de belgeler sekmesine geçelim. Bu eğitim sonunda bir belge verilecekse bu sekme altından onu ekleriz. Belge eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Belge tipini seçelim ve kaydedelim. Böylece ilgili eğitimimize ait bir belge eklemesi de yapmış olduk. Görevler sekmesine geçelim. Görev eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Eğitim türü görev ekleme ekranındayız. İlgili çoktan seçmeli alandan bir görev seçimi yapalım. Ve kaydedelim. Görev eklemesini de gerçekleştirdik. Böylece eLogo İSG'de eğitim türünün nasıl eklenip düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.